Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisi yeni bölümünde Seyran ablasının yakınında olması ile rahat bir nefes alacak. Kazım İstanbul'a gelişiyle Halis Ağa'dan sürekli istekleri olacak ve bu durum Seyran'ı çok zor durumda bırakacak. Diğer yandan Ferit ve Felin aşkını Suna öğrenecek fakat Seyran bu durumun açıklanmasına izin vermeyecektir. Ferit'in yeni cezasıyla hayatı tamamen değişmeye başlayacaktır. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.